Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada başka misafirler de var. Görüyorsunuz. Piksler var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir kalabalık.
Hata sio lazima kwanza.
Akşama kadar burada yediriyorlar zürafalara.
Nataka nione kama hapa inaishika.
Durmadan yiyorlar. Acaba rahatsız olmuyorlar mı? Çok merak ediyorum. Gerçi verilen şeyler çok küçük minik şeyler ama küspe gibi göstereyim arkadaşlar.
Iko sawa, iko na nafasi. Sawa, siingie.
Görüyorsunuz. Çok yakınlar. Bakın bir tane de orada var ileride. Bayağı bir uzakta bakıyor sadece, seyrediyor. Gördüğünüz gibi.
Hapa wapiti na tufunge tena. Najua mimi nilikuwa na nini wazungu huyu. Ni kufunga tu.
Gördüğünüz gibi arada arkadaşlar bakın. Oradan seyrediyor. Buraya ne zaman gelecek acaba? Evet, yanıma gelmiş. Şimdi buraya çağıracağım. Gelecek mi bakalım.
Mbele iko na nini? Hiyo ni kama iko na
Gel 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 buraya gel. Gel. Gel gel gel. Ağzının tadını biliyor. Hemen kalabalık yere geldi. Hop. Hop hop. Görüyorsunuz. Herkesten bir şeyler alıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
The tongue is soft, right? Can I picture for him?
Oh, he'll just.